Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bedava eşya veren oyuna gideceğiz. Size nasıl şey yapacağımı göstereyim. Ben atlayacağım burayı, siz bakabilirsiniz nasıl oynanır. Hemen girelim. Oyunun sesini kıstım. Normalde sesi var ama. Şimdi size nasıl şey yapacağınızı göstereceğim. Şimdi ne alabileceğinizi de göstereyim. Şurası yakınken şuraya gidelim. Şu kanadı bak, bunları alınca gelmiyor envanterinize. Oyunda kullanıyorsunuz. Bu şey arkadaşlar, bunu alınca sizin normal karakterinize takabiliyorsunuz. Sizin envanterinize geliyor. Her oyunda da oluyor. Kapat. Arkadaşlar reset çekeyim, kapanmıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Tam reset çekeyim. Neredeyim lan ben? Ay senin oyununa da şeyine de. Heh, gel. Böyle kaldım. Hadi be. Heh, geldim arkadaşlar. Onu alabiliyorsunuz. O kanadı alabiliyorsunuz. Bir de şurada şey var, remote has mi öyle bir şey. Hareket var arkadaşlar. Bunu da alınca envanterinize geliyor. Süper hızlı işte şey işte dans. Çok güzel. Onu alacağım ben. Çünkü diğer hepsini aldım. Şimdi gidelim size şeyi göstereyim. Diğer bedava alabileceğiniz şeyleri göstereyim. Ben buraları hızlandıracağım. Aslında hızlandırmaya gerek yok. Burada zaten. Hemen gireyim. Böyle geliyoruz. Bu ne? Ücretsiz giriş yap. Tamam hadi okey diyelim. İnternet çok kötü. Bunlar gelmiyor arkadaşlar. Bu niye ben böyle gösteriyorum ki? Bakın şuradakilerin hepsi sizin envanterinize geliyor. Onları da puan biriktirerek alabilirsiniz. Bende şu kurbağa var. Diğeri de var. Diğeri de var. Buradan başka bir şey envanterinize gelmiyor diye biliyorum. Hemen gidelim. Bu ne? Aa, zıplıyorum. Gelin şu eli işe alalım.
Dur, olmadı. Bu ne lan? Arkadaşlar, bu ne? Solicani. Ay. Neyse, ben burayı hızlandırayım. İşi alayım geleyim arkadaşlar. Ya alsana şu işi ya arkadaşlar. Yarım saattir izleniyorum, olmuyor. Bu ne? Niye zıplıyor? Kardeşim hadi anladık, gitsene. Hunor. Hunor. Hunor diye okunuyor galiba. Yani gitsene, bekliyor beni. Bekliyor ya. Zaten alınmıyor. Ne istiyorsun kardeş? Çok zıpladın, kabul edeyim bari. Hadi hadi zıpla zıpla, fırla fırla fırla. Hadi hadi şimdi yürü git lan. Ben de mi gitsem arkasından? Ne oluyor? Adam yok oldu, gideyim ben. Adam a. Ya boş verin şunu. Hadi biz gidelim. Alınmıyor iş arkadaşlar, alınmıyor. Alınmıyor. Bilmiyorum, alınmıyor. Benim internet kötü olabilir. Başka bir nedeni olabilir. Ama o çocuk aldı, ben nasıl? Ya ben şunu yapıp... Aa, aldım mı? Bir işim var da. Nasıl? Buraya adam boyadı. Ben niye boyamıyorum ya? Arkadaşlar, ben şunu çözüp geleyim. Arkadaşlar, video kaydı yaptığım için olmuş. Şimdi geldi bakın okullar, hemen bir tane yapalım hemen. Şimdi buraya böyle ne oldu? Ay senin internetine. Video kaydı yaparken olmuyordu. İnternet gidiyordu. Ben de gittim. Puan kastım. Şimdi gideceğiz. Alacağız eşyaları. Şu an o kadar sinirlendim ki küfür ediyordum. Ettim de siz videoda görmeyeceksiniz. Hemen gidelim, benim istediğim alalım. Çok güzel gözüküyor. Param da hayli hayli yetiyor. Aldım mı? Aldım. Evet arkadaşlar, başarı geldi, görüyorsunuz. Bak şurada. Şimdi gidelim, bunu deneyelim. Evet arkadaşlar, deneyelim hemen. Şu mu? Bu nerede? Ha, bu. Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel duruyor. Çok hızlı, bir de Robux'lu gibi duruyor ama beleşe. Çok güzel arkadaşlar. Siz de bunu yapıp alabilirsiniz. İnşallah işinize yaramıştır. Ne yapayım? Neyse. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.